Enbiyaya uğramaz ise yolun.
İnsan bölüşmek için var, beraber olmak için var, kardeşlik için var. Ramazan ayı da rahmet ayı, bereket ayı, kardeşlik ayı ve bu güzel akşamı onurlandırdınız, şereflendirdiniz. Tarihi bir akşam yaşıyoruz burada. Ben de çok mutluyum ve heyecanlıyım sizlerle bir arada olmaktan. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Malum Ramazan ayı rahmet ayı, bereket ayı. Rahmeti ve bereketi oruçtan geliyor. Tam on yedi saat aç ve susuzuz. Bu açlık ve susuzluk bize vicdanımızın sesini dinlemeyi ne kadar iyi öğretiyor. Herkesin evde yiyeceği var. Ama burada şu atmosferin enerjisi bambaşka. Çünkü vicdanımızı, ruhumuzu ve insanlığımızı tatmin ediyor bu kardeşlik, bir arada olmak. Ama ayrıştığınızda her şeyi düşmanlığı peşinden getiriyor. Bizim kültürümüzde sofra kültürü bundan önemli. İşte bu akşam burada çorbamızı bölüşüyoruz, pidemizi bölüşüyoruz. Aslında bedenimizin açlığını gidermiyoruz. Ruhumuzun istediği o birlikteliği, beraberliği, o beraberliğe olan açlığımızı dindiriyoruz. Bunun için yapıyoruz bunu. Bir belediye başkanının en temel vazifesi hizmet ettiği insanlara arasında dayanışmayı geliştirmek. Eğer o varsa her şey var. O yoksa zaten insanlık kalmadı, hiçbir şey yok. Ben bu duygu ve düşüncelerle bu tarihi akşamda bize ve buraya gelip şereflendirdiğiniz için, bu güzel atmosferi yaşattığınız için sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
İşin süsü, işin güzelliği sizin varlığınız. Yoksa boş masaların anlamı olmazdı. Dolayısıyla ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizin geceniz, gecesini tebrik ediyorum. Bu işe katkı verenlere teşekkür ediyorum. Ramazanınız mübarek olsun diyorum. Ve bayramınızı da tebrik ediyorum bugünden. Ve bu işin oluşmasında katkısı olan çok değerli muhtarlarıma ve belediye ekibine, herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Gönül sanki çıldırıyor.
Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah.
Habibi Edib'in Muhammed Mustafa'ya salat ve selam ediyoruz. Ya Rabbi, şu mübarek akşamında bizi burada buluşturan, bize iftar yemeği veren değerli belediye başkanımızın, tüm çalışanların ve emeği geçen tüm kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle. Allah rızası için El Fatiha.
Tekrar tekrar herkese teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.